Birinci madde üzerinde İYİ Parti grubu adına Bursa Milletvekili İsmail Tatlıoğlu. Buyurunuz Sayın Tatlıoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Parlamentomuzun saygıdeğer mensupları, hepinizi şahsım ve partim adına saygıyla selamlarım. Gerçekten içinde bulunduğumuz olağanüstü bir dönem. Bunu söylüyoruz ve genel olarak kabul edilen de şu: Bir, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yeryüzünün gördüğü en büyük global tehdit, İnsanlığın yüz yüze geldiği en büyük küresel afet. Bütün dünya afet bölgesi, tabii Türkiye'de bir afet bölgesi, küresel bir olağanüstü hal söz konusu. Çin kaynaklı bir virüs salgını. Bu nedenle ülkeler Çin'le ve Çinlilerle özellikle temasları paralelinde hastalıktan öncelikle etkileniyorlar. Bu nedenle de ülkeler sahip oldukları sağlık altyapılarına oranla ve tedbirlerine oranla bu salgından etkileniyorlar. Ve bu tehdidin ülkeler bazlamında iki tane te ayağı var. Birisi sağlıkla ilgili ve sağlık alanında alınacak tedbirler. İkincisi de tabii olarak ekonomiyle ilgili ve ekonomik olarak alınması gereken tedbirler olarak karşımızda duruyor. Dün Sayın Erdoğan e, yürütmenin başı olarak alınan tedbirleri açıkladı ve tabii olarak da Türkiye'yi, Türk ekonomisi birinci dereceden etkileyecek uygulamalar bunlar. Ama tabii şunu söylemek lazım ve çok açık bunu zamanla söylüyoruz. Genel olarak yapıcılık muhalefetten beklenir ama iktidarların da yapıcı olması gerekiyor. Dolayısıyla AK Parti iktidarlarının ilk döneminde çok ses getirilen bu ortak akıl üretme gerçekten son zamanlarda çok arzu edilir bir ihtiyaç olarak ortada. Özellikle bu virüsle ilgili. Gönül isterdi ki bu politikaların belirlenmesinde parlamentonun da grubu bulunan partilerin görüşleri önceden alınsın ve ortak bir politika üretilsin. Bu nedenle özellikle ekonomik ayağıyla ilgili düşüncelerimizi açıklamak ve uygulamaya sokulan bu paketi bu anlamda değerlendirmek istiyoruz.
Çok değerli milletvekilleri, esasen ekonomideki alınacak tedbirler üç temel hedefe yöneliktir. Birincisi mevcut ekonomik işleyişin durdurulmaması. İkincisi ekonomide yavaşlama döneminin mümkün olduğunca kısa geçilmesi. Üçüncüsü de canlanmanın öncelenip hızlandırılması. Bu bağlamda bütün ekonomilerde ilk yapılması gereken şey maliyet endişesine bakılmaksızın tüketim mallarının arz ve talebinde dengeli bir akışa devletin bizzat vaziyet etmesidir. Ve bu anlamda lojistik sektörü geçici korumaya alınıp hatta kamusallaştırılabilir bile. Çünkü temel olarak duruşun ya ekonomik işleyişin temel olarak engellenmesinin önlenmesi buradan geçmektedir. Ve bu anlamda tedbirler buradan başlayarak hareket edilir. Dünyadaki uygulamalara da baktığımızda Türkiye'deki uygulamanın birinci olarak temel eksiği şudur. Bakın, ekonomide hiçbir sektörü ayıramazsınız böyle hallerde. Çünkü bir domino etkisi vardır. Mutlaka ekonomideki bir kriz, bu anlamdaki kriz bütün ekonomiyi etkiler. Ama ne yazık ki dünkü açıklamada gördük ki on iş kolundan ibaret bir tedbirler paketi. Son derece yanlış. Eksik akıl. Bakın, ortak akıldan yoksun bir akıl işliyor. Bu olamaz. Nasıl deriz ki biz turizmi, kimyayı, makine imalatını, imalat sanayini, tarımı bu, bu kriz etkilemez? Dolayısıyla bütün uygulamalar şunu gösteriyor. Bütün ekonomi, bütün sektörler ve sektörlerdeki bütün kurumlar, işletmeler. Bakın, hem Fransa, hem Almanya, hem Amerika şunu dedi. Dedi ki hiçbir şirketin iflasına müsaade etmeyeceğiz. Bu tedbirlerin iki önemli ayağı vardır. Birincisi işletmeleri ayakta tutmak, yani arzı. İkincisi harcamacı kalemlere, hane halkına harcama enjekte etmek ki onlar da taleptir. Arz ve talep dengesi böyle bulunur. Şimdi bu anlamda birinci derecede temel olarak nedir yük ekonomideki birinci acil durum? İşletmelerin nakit akış bozukluklarıdır. Bakın, tedbirler katma değer vergisinin ve muhtasar beyannameye dayalı kamusal ödemelerin ertelenmesidir. Halbuki Mart ayı ve Nisan ayı hem gelir vergisi hem de kurumlar vergisi mükellefleri için ödemedir ve yüklü ödemedir. Mart ayında beyannameyi Nisan ayına aldık ama bu Nisan'da ödenmesi ve Nisan ayında kurumlar vergisinin ertelenmemesi gariptir. Bütün ülkeler bunu ertelemiştir. Ve bu erteleme sadece ertelemeyle kalmamalıdır. Şimdi bunlar ertelendiğinde üç ay sonra o günkü yükümlülükleriyle beraber bugün elde edilemeyen gelirle nasıl ödeyecektir firmalar?
Bunların tamamına yakın üç ay ertelemeden sonra bir yıl faizsiz vadelenmelidir bunlar. Bu her ülkenin uyguladığı temel örneklerdir. Bu temel olarak bu şekilde olmalıdır ve bizim önerimiz de budur. Hatta vergi tatili yapmalıdır Türkiye iki ay. Çalışanlarıyla beraber, mali müşavirleriyle beraber, maliye çalışanlarıyla beraber ve vergi ödeme yükümlülükleriyle beraber, S G K'sıyla beraber. Çok basit. İki aylık vergi tatiline gitmelidir. Bir başka önemli husus, Çin'de de birinci madde şudur, diğer ülkelerde de maaşlar asla kesintiye uğramamalıdır. Özel sektör ödemeleri, maaşları. Kamu tamam. Şimdi bizdeki tedbir şudur. Bizdeki tedbir kısa çalışma ödeneği devreye sokulmuştur. Bu ne demek kısa çalışma ödeneği? Yani bu krizden etkilenen işletmeler çalışanlarını çıkarmaktansa S G K'ya başvuracaklar ve işsizlik fonundan yararlanan çalışanlarına S G K'dan kısa çalışma ödeneğinden ödeme yapılmasını isteyecekler. Yani asgari ücretli birisi bu nedenle şirket başvurduğunda ve şirketin işi yoksa, zor durumdaysa buna S G K brüt ücretinin yüzde altmışını ödeyecek. Yani iki bin üç yüz lira alan bir çalışan bin yedi yüz seksen lira ödeme alacak. Ama bunu alabilmesi için değerli arkadaşlar altı yüz gün prim ödenmiş olması lazım ve o iş yerinde de yüz yirmi gün çalışıyor olması lazım. Dolayısıyla bu açıdan baktığımızda bakın Mart'tan itibaren çok yığınla bir işsizlik ve iş eksikliği gelecek. Dolayısıyla on dört milyon çalışanımız var. Bunların ne kadarına bir ödeme eksikliği hissedilir? Mutlaka büyük. Bu anlamda bu çalışanların önemli bir kısmı bu işsizlik ödeneğinden yararlanamayacakları için bu ödenekten de yararlanamaz. Acilen bu kısa çalışma ödeneğinin çalışanlarının tamamını kapsayıcı şekilde bir düzenlemeye gitmemiz ve çalışanların, bırakın işsizleri, çalışanların e, ödemeden aylık maaşlarının kesilmesine izin vermememiz lazım. Bu onlar için değil, ekonominin tamamı için geçerli olan bir husustur. Esasen temel olarak kaynak budur. Bu çerçevede bakın yine Sayın Erdoğan'ın açıklamalarında bir finansal maliyetini tamamen işletmelere ve çalışanlara yüklüyoruz.
Şu an itibariyle yüzlerce, binlerce esnafın ve ihracatçının malları yüklenmiş ve geliri yok. Bursa'dan inanın bir bebe tekstil üreticisi beni aradı. yirmi bir yıllık hayatında ilk defa çeklerini ödeyemez duruma geldiğini söylüyor. Şimdi bunlarla ilgili bir işlem yapı sicile işlenmeyecek ama geliri bozulduğu için, nakit akışı bozulduğu için bunlarla ilgili maliyeti taşıyamaz. Kredinin de bir şekilde düşük faizle orta vadeli işletme kredileri sağlamak lazım. Bu Sayın Erdoğan'ın açıkladığı paketin maksimum değeri kırk kırk beş milyarlara tutuyor. Bu ekonominin gerçekten eğer Sayın Albayrak'tan anladığım kadarıyla konuşmasından bir iki haftada geçer bir şey olursa ki inşallah öyle olur. Mesele yok. Ama sonunu bulursa ekonominin tamamıyla ilgili iki yüz milyar liralık bir fonlama gerekir. Devlet bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de işletmelerin bu nedenle finansal maliyetlerini, yani faizlerin bir kısmını yüklenmek zorundadır. Bu anlamda özel sektörü, işletmelerin iflasını ve ekonominin dışına çıkmasını engellemeli ve çalışanların da ekonomiyi işletecek derece harcamacı olarak kalmasını sağlamalıdır. Bu dün açıklanan tedbirler eğer bu Nisan ayını bulursa gerçekten ekonomimize kalıcı hasar bırakır. Bakın zaten Türk ekonomisi maalesef dünyanın en kırılgan ekonomilerinden biri olarak bu krize yakalanmıştır. Çok açık. otuz Ocak'ta verdiğimiz araştırma önergesini reddedildiğinden beri, koronanın önerge reddedildiğinden beri Borsa İstanbul yüzde yirmi dokuz düşmüş. Ve bütün dünya paraları yüzde iki dolar karşısında değer kaybederken Türk lirası son bir ayda yüzde yedi değer kaybetmiş. Dolayısıyla kırılgan bir ekonomide yakalandık. Bakın son olarak şunu belirtmek istiyorum. Sistemlerin etkinliği toplumda inşa ettiği güvene dayanır. Ve bu güven yatırım ve tüketim iştahı bırakmalıdır. iki bin on yedi referandumdan itibaren çok dikkatle takip ediyor bütün kamuoyu. Sizin de dikkatinize sunuyorum. Türk milleti Türk lirasından kaçıyor. yüz otuz milyar dolardan iki yüz bir milyar dolara çıktı mevduat. Bu bir dip dalgadır. Faizlerin yüksekliğinden daha önemlidir. Bu referandumdan itibaren ortalama ekonomik büyüme, bakın son iki yılda bir nokta yedi.